Ben aslında sanat kökenliyim. Yani resim ve heykelle başladı bu iş aslında. Fakat daha sonra işte gezdirildiğim antik kentlerde, özellikle Ege bölgesindeki Milet, Prien, Efes, Bergama, oralarda Lego'ya benzer bir şehir kurguları anlatıldı bana. İşte orada bütün taşlar böyle üst üste konarak oluşturulmuş bir yapı kültürü üzerinden işte kent, oradaki işte bütün geçmiş hikayeler. O benim ilgimi çekti. Sonra biraz daha ileri yaşta Kapadokya ile tanıştım. Su tersi olan bir durum. Oyarak bu sefer oluşturulmuş gizli kentler. Ee, resimle, heykelle devam etti ama yavaş yavaş biraz daha mimariyle ilgi, ilgi artmaya başladı. Mimariyle olan ilgi e, derinleşmeye başladı. Sanatın diğer unsurları her zaman ilgimi çekti. Mesela müzik de aynı şekilde, e, tiyatroda aynı şekilde, e, modada. E, ben modanın da tabii biraz sanatsal tarafıyla ilgiliydim. E, fakat genelde daha insanlarla ilişki kurma açısından en problemli, en meşakkatli mimarlık olması e, nedeniyle, yani kendimle uğraşacağıma insanlarla uğraşayım. Mimarlıkta genelde mimarlık için sessiz müzik denir. Yani hiçbir, hiçbir sese ihtiyaç olmadan sadece insan adımlarının ya da çok bazen akustik olarak yere düşen bir şeyin duvarlarda yansımasıyla oluşan e, e, seslendirilmiş mekan lezzeti sinemada da çok kullanılır ve çok da hoştur. Ama ben gene de bir şekilde müzikle doldurulmuş mekanları seviyorum. Müzik hiç eksik olmamalı. Bazen küçük, çok tek tek bir aletin çıkardığı bir ses. Bazen e, ona katılan bir rüzgarın sesi ya da dışarıdaki bir yağmurun sesi, onun mekanın içine doluşu. Dolayısıyla bütün, bütün bu sesler aslında tasarım yaparken ilgimizi çekiyor. Ee, öyle senaryolar geliştiriyoruz işte. Öyle bir pencere ki dışarıda bir tane bir ağaç var ya da bir manzara var. Aslında o manzara siz yolda giderken zaten var. Ama onu bir pencerenin içerisine e, çekmek, bir resim çerçevesi gibi, bir ressamın çerçevesi gibi, işte oradan yağmuru seyretmek, oradan yağan bir karı seyretmek, işte denizi görmek, güneşin doğuşunu görmek, bütün bunlar aslında e, mekanın destekleyici yan unsurları. Bir de o ışığı işte en tepeden almak, bir köşeden almak, gizli bir şekilde almak, içeri o ışığın e, yıkaması, ışığın e, kontrollü bir şekilde mekana yapacağı katkılar gündüz için, gece için yapay ışıkla yapılan e, etkiler, onun bir müzikle birleşmesi. Bunun için mesela Borusan e, için bir bina restore ettik Beyoğlu'nda ve bu aynı zamanda işte gelecekte bir konservatuvarın ve oda müziklerinin yapıldığı, onların senfoni orkestralarının konsere gitmeden önce provaların yapıldığı bir mekan olarak kullanılmak üzereydi. Sadece bir dış ön duvarı olan, içinde hiçbir şey olmayan bir yapıydı. Daha önce Esma Sultan'la bir tecrübemiz olduğu için böyle bir yeni bir yapıyı içine girmek, onun biraz yüksek ölçekte, katlı ölçekte olanı üzerinde bir proje geliştirdik. Orada da e, güzel bir şey oluştu. Özellikle e, e, vakıf sahipleriyle beraber Ahmet Kocabıyık başta olmak üzere müzikle ilişki kuran ışık ve diğer e, sanatların bir buluşması üzerine e, koleksiyon olsun düşündük. Mesela burada işte Rio Villarreal'in bir bir e, cephedeki, yani içerideki cephedeki çelik sistemdeki bir floresan ışığıyla yaptığı bir şey var. E, o bir şekilde bilgisayarla müziği veya dış sesleri kaydediyor. Ama ben en çok şunu seviyorum. İçerideki konser olduğu zaman onların e, renkle dışarıya yansıması. Yani müziğin rengi üzerine. Dışarıdan aslında sadece belki o e, bunun üstüne çalışan başka sanatçılar da var. İnşallah onları da dahil edeceğiz. Müzikle renk, renkle müzik arasında bu bağları kurmak. Yani müziğin rengini çıkarmak ortaya ya da rengin müziğini ortaya çıkarmak.